Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan okullar ile alakalı önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda kısıtlamalar geri mi geliyor sorusuna kısıtlamalı günlere geri dönmeyi istemiyoruz. Buna mecbur kalacağımız bir durum ise şu an için yok ama bu olmayacak anlamına da gelmiyor dedi. Yani aslında şöyle bir durum var. Şu anki pozitif sayıları. E, baktığımızda yaklaşık yirmi iki bin seviyelerinde, eğer ki bu sayı düşerse okullar tabii ki de açılacak. Ama bu sayı e, bu şekilde devam ederse, yani yirmi binlerde devam ederse, otuz binlere çıkmazsa o zaman okullar gene açılacaktır. Çünkü şu anki sayılara göre, yirmi iki binlik sayılara göre herhangi bir yasağın gelmeyeceğini duyurdu Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Ama şunu da belirtelim. Eğer ki şu anki sayılara göre iki katına çıkarsa, yani kırk binli otuz binin üzerine çıkarsa, daha doğrusu elli binlere ulaşabilirsek o zaman tabii ki, e, okullar açılmayacaktır. Hatta önemli sınıfların bile okulları açılmayabilir arkadaşlar, bunu belirtelim. Çünkü, e, elli binli, kırk binli rakamlar çokça kritik bir rakamlar. Hatta dördüncü dalganın da hatta içerisinde buluyoruz kendimizi. O nedenle okulların açılmama ihtimali o zaman daha yüksek ki şu anki, e, pozitif sayılarına baktığımızda yirmi binli rakamlarda herhangi bir yasağın gelmeyeceğini belirtti Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Ancak bu sayının daha da artmasıyla beraber gerek okullar gerek yasakların hepsi geri geleceğini de belirtmiş oldu. Videomuzun sonuna geldik. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek gündemden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.